Tamam anne bak, kapatıyorum, meşgulüz, işimiz var, hadi. Öyle mi? Çok ciddi. Sus Allah'ım ya. Sus bak burada burada. Ne, niye? Niye? Başkalarının bebeği bizim ebe benim evde. Ne demek ne yapayım? Almayabilirdin mesela. Ben bir mimarım.
Ay, ay, günaydın.
Bir dadı değilim. Serkan Bolat. Böyle dadı Serkan Bolat değil. En iyisi. Tamam. Tamam. Pıt pıt, peki pat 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 olursa ne olur? Çok iyisin. Ya. <laughs> Ha, ne güzel. Ne yapıyorsun? Ama biz birlikte çalışıyoruz. Sen bana ne dedin? Zamanım yok Serkan. Ne? Tamam, anladım. <coughs>